Gofik. Gofik. Gel ver Gofik gel. Gel oğlum. Malades. Gofik. Bar oğlum sudan çykar. Bar. Bar suwdan çykar. Gel. Bar oğlum suwdan çykar. Ylga. Gofik bar. Bar oğlum bar. Bar oğlum Gofik. Bar oğlum suwdan çykar. Bar bala bar. Bar bala ýörü. Ýörü ýörü ýörü. Bar. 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 Ylga. Ýörü. Şu an gördüğünüz gibi biraz daha geç oldu saat ve suyun içindeki adam gözükmüyor mesela. Elini kaldırabilir misin? Bir saniye. Evet. Elini tekrar kaldır. Evet. Bak gördüğünüz gibi orada ve karanlık. Biz köpekleri öyle bir alıştırmamız lazım ki bu saatlerde de çıkarabilmeleri lazım. Yani dalgalı olmasına rağmen. Suya vurabilir misin? Sanki bayılıyormuş gibi. Pardon, boğuluyormuş gibi. Evet, orada gördüğünüz gibi yabancı birisi boğuluyor. Bizim köpeklerimiz de burada. Evet, çıkar içinden. Çıkar sudan. Yürü, çıkar sudan. Evet, gördüğünüz gibi gidiyor suya. Çok iyi. Gofik, çıkar, çıkar, çıkar sudan. Çıkar oğlum gel. Çıkar, çıkar, çıkar. Evet. Bunu farklı kişilerde tabii ki deneyeceğiz. Çocukla da deneyeceğiz. Farklı kişilerde. Mutlaka farklı en az 8 kişide denememiz lazım.